Bir zamanlar güzel bir köyde resim yapmayı çok seven bir kız yaşarmış. Kızın sihirli bir fırçası varmış ve yaptığı her şey gerçeğe dönüşüyormuş. Bu yüzden köy halkına yardımcı olacak resimler yapmaya çalışıyormuş. Çok çalışan ve yalnız kalan komşusu için köpek çizmiş. Köpek gerçek olmuş ve komşusu çok mutlu olmuş. Köydeki evsiz adam hep bir evinin olmasını hayal etmiş. Bu yüzden küçük kız orada yaşayabilsin diye ağaç bir ev çizmiş. Resim ne zaman tamamlansa gerçek olmuş. Artık evsiz adamın yaşayacak bir yeri varmış. Sonrasında ekinlerini toplarken hep gergin ve üzgün olan bir çiftçiyi görmeye gitmiş. Ona çalışırken neden hep gergin olduğunu sormuş. Çiftçi, bozuk olan bir traktörüm var ve ekinlerimi hasat edemiyorum demiş. Kız çiftçi için yeni ve eksiksiz bir traktör çizmiş ve bittiğinde gerçek olmuş. Çiftçi işi kolayca yapmış. Ta ki bir gün kralın askerleri kızın yanına gelip kralın onu görmek istediğini söyleyene kadar kız şaşırmış. Kralın yanına gittiğinde kralda bir çanta dolusu bozuk para olduğunu görmüş ve daha çok parası olsun diye ondan bunları çizmesini istemiş. Kız çok üzülmüş. Tamam, senin için resim yapacağım demiş. Kız saraya gelecek olan yağmur ve selin resmini yapmaya başlamış. Bitirince krala göstermiş. Kral şaşırmış ve bu benim tablom değil demiş. Kız saraydan kaçmış, büyük bir kara bulut sarayın üzerine inmiş ve yağmur yağmaya başlamış. O kadar çok yağmur yağmış ki bütün saray ve içindeki eşyalar sular altında kalmış. Kral saraydan kaçmış ve kızın gücünü kötüye kullanmaması gerektiğini anlamış.